Sağlık Bakanlığı ve Türk Kızılay İşbirliği ile kurulan Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi bir nokta iki milyon gönüllü bağışçıyla dünyanın yedinci büyük kemik iliği bankası konumuna ulaştı. Ancak Türkiye'de halen otuz iki bin beş yüz kişi organ nakli bekliyor.
TÜRKÖK, ülkemizin ulusal kemik iliği bankası olarak hizmet vermektedir. Amacımız ülkemizde ve dünyada kemik iliği nakline ihtiyaç duyan hastalarımıza en uygun kök hücreyi bulmak ve ulaştırmaktır.
Sağlık Bakanlığı'yla Türk Kızılay'ın işbirliği sonucu hayata geçirilen Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi TÜRKÖK, Ulusal Kemik İliği Bankası olarak binlerce hayata umut oluyor. Kemik iliği nakline ihtiyaç duyan hastalara en uygun kök hücreyi bulan TÜRKÖK, iki bin on altıda elli altı ülkenin üye olduğu Dünya Kemik İliği Donörleri Birliği'ne dahil oldu. bir milyon iki yüz bin gönüllü bağışçıyla dünyanın yedinci büyük kemik iliği bankası konumuna ulaştı. Bugüne kadar yedi bin beş yüzden fazla hastaya uygun kök hücre sağlandı. Ancak Türkiye'de halen otuz iki bin beş yüz kişi organ nakli bekliyor. Peki bağış süreci nasıl ilerliyor? Bağışçı adayı olmak isteyen on sekiz otuz beş yaş aralığındaki sağlıklı vatandaşlar Kızılay Bölge Kan Merkezlerine müracaat ederek üç tüp kan veriyor. Hasta doku grubu bilgilerine göre taranıyor. Uygun bağışçı adayı bulunduğunda nakil merkezi de onay verirse hasta ve bağışçı adayından yeni kan örnekleri alınıyor. Test sonuçları nakil merkezine gönderiliyor ve kök hücre toplama tarihi, yeri ve metodu belirleniyor. Ayrıca sağlık değerlendirme ve hücresel ürün toplama sürecindeki bağışçıların tüm hasta giderleri Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Bağış sürecinde bağışçı adayı ve bir refakatçisinin ulaşım, konaklama ve transferleri yine bakanlık tarafından koordine ediliyor ve ücretsiz sağlanıyor.